Biz de milletimizin güvenini boşa çıkarmadık.
Merhaba. Hafta içerisinde muhtemelen duydunuz. Devlet Bahçeli'nin enteresan açıklamaları vardı. Onu sormayacağım. O zaten soruldu. Hem Sen Ne Dersin kanalında hem de Bilal abinizin kanalı Sokağın Nabzı bunu sordu. Ben hafta içerisinde Mehmet Şimşek'in yaptığı bir açıklamayı soracağım bugün arkadaşlar. Mehmet Şimşek iş adamlarıyla, holding sahipleriyle bir toplantı yaptı ve onlara dedi ki bana para istemek için 2024'te gelmeyin dedi. Yani krediyi kastetti. Yani kredi derken aslında parayı kastetti. Yani para yok arkadaşlar. Mehmet Şimşek ekonomiden, maliyeden, hazineden sorumlu. Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından daha önce gönderilen, tekrar geri çağrılan Mehmet Şimşek böyle dedi iş adamlarına, para babalarına demek lazım. Peki para babalarının paraya ihtiyacı var mı? Demek ki var. Çünkü o çarkı döndürebilmeleri için paraya ihtiyaçları var. Fakat Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın önceki günlerde, geçtiğimiz haftalarda seyyanen zamla ilgili 17 bin lira biliyorsunuz asgari ücret. Emekli maaşları da 17 bin lira olsun diye bir talepte bulunmuştu muhalefet. Para yok, emeklilere zam yaparsak memurlara maaş veremeyiz dedi. Arkadaşlar bakın para yok, para yok. Siz bir şeyler bekliyorsunuz. Sayın Erdoğan acaba seçim öncesi bir güzellik yapar mı diye bekliyorsunuz ama kasada para yok. Peki ne yapacak Sayın Erdoğan? Muhtemelen para basacak ve bu basılacak, taze, sıcak, daha üzerinde mürekkebi kokan bu paraları belki emeklere dağıtabilir. Ama esas sorulması gereken soru şu. Bunca yıldır bu toplanan vergiler nereye gitti? Soru bu. Gel ya.
Sen mi soracaksın, biz mi soracağız?
Niye ben soruyorum ya? Sen de mikrofonu al, sen de sor.
Ha, sen sor. Tamam sor. <laughs> Yok.
<laughs> Nasılsınız, iyi misiniz önce?
İyi Allah iyi.
Şimdi seçimlere doğru gidiyoruz. Evet. Hafta içerisinde Mehmet Şimşek iş adamlarıyla bir görüşme yaptı. Onlarla bir toplantı yaptı. Orada iş adamlarına dedi ki bana kredi için gelmeyin, para istemek için gelmeyin. Para yok dedi.
Evet.
Para bitti.
Evet.
Geçtiğimiz günlerde de Sayın Erdoğan bu seyyanen emeklilere zam yapılsın diye bir talepte bulunmuştu.
Evet.
Onlara da demişti ki eğer emeklilere zam yaparsak memurlara maaş veremeyiz demişti.
Evet dedi doğru.
Yani açık açık anlıyoruz ki para yok.
Doğru dedi, evet.
Kasada para bitti, kasa tam tak.
Onlara biz para verelim.
Değil mi?
Biz verelim artık onlara.
Zaten öyle olacak.
Ha, biz verelim onlara para.
Ama ben şunu sormak istiyorum abi, bunca yıldır o kadar para vergi toplanıyor. Nereye gitti bu vergiler?
Biz bak, ben yeni emekli oldum ben.
Yeni emekli oldun.
He?
Ne kadar alıyorsun?
10 bin.
Oh süper. Süper ya, şükretsin değil mi?
En düşük. En düşük. 8850 gün prim ödemişim ben. En düşük maaş. Neden en düşük maaş alıyorum ben?
Neden?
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 Ben yok, ben soruyorum ona. Devlete soruyorum ben bunu ya. Ben neden ben aynen.
Bunu ama şimdi burada içini bak bir dakika. Burada içini dökebilirsin ama bunun hesabını sandıkta soracaksın.
Bak neden ben diyorum aynen.
Duydun değil mi?
Neden ben en düşük maaş alıyorum ben? 8850 gün prim ödemişim. 10 bin lira maaş alıyorum. Bir de EYT. Ne EYT'si kardeşim? Ben 6 sene beklemişim emekli olmak için.
Ama Erdoğan dedi ki para bitti dedi.
Evet.
Kasada para yok dedi.
Abi o zaman para bittiyse bıraksınlar gitsinler.
Bırakmıyorlar.
Bırakacaklar o zaman abi.
Daha çok kalmak istiyorlar.
He, bırakacaklar. Öyle yok.
Hatta Bahçeli ne dedi?
Buradan Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a diyorum. Ayrılamazsın.
Türk milletini yalnız bırakamazsın. Yeni yüzyılın kurtarıcı lider olarak sizi görmek istiyoruz.
Gitme, gitme dedi.
Tabii. Ben bak milliyetçiydim ben. Tamam mı?
Şimdi değil misin?
Yok.
Şimdi milliyetçisin canım.
Yok.
Hepimiz milliyetçiyiz ya, bu vatanı seviyoruz.
Yok. Öyle değil, ben hani vermem da MHP aynen.
Ha anladım, MHP'li değilsin. MHP'li değilsin artık.
Aynen.
Kime vereceğim peki seçimlerde?
Bozbey'e vereceğim burada. Evet.
Niye?
Niye?
Çalışabilir mi Bozbey? Bir şeyler yapar mı?
Niye çalışıyor? Nilüfer'e yaptı ya. Pırıl pırıl Nilüfer, ben Yıldırım'da oturuyorum.
Daha önce verdin mi?
Daha önce vermedim işte.
Ha peki ama bak bir dakika, şimdi hem diyorsun ki daha önce pırıl pırıl yaptı, vermedin.
He. Daha önce ver. Yok. Evet.
Şimdi vereceğim diyorsun. Şimdi uyandın ya.
Ya bak ben Yıldırım'da oturuyorum zaten.
<laughs> Ha.
O tarafı geziyorum ben. Görüyorum her tarafı.
Aradaki farkı görüyorum diyor.
Görüyorum tabii. Yani insanlara bakıyorsun abi. Sanki bir şey yapmıyorlar. Hayır, yok. Çalışma yok.
Peki tekrar soruyorum, bu paralar nereye gitti, toplanan vergiler bunca yıldır?
Vallahi ben görmüyorum. Hani görsem ben soracağım ona.
Nereye gitti, nereye gitti? Sen yok tahminen nereye gitti?
<laughs>
Nereye gitti abicim bu paralar?
Giden yerler belli desene.
Nereye gittiği belli işte.
Söyle.
Görüyoruz işte. Adamlar şeye gidiyor. Cuma namazına gidiyor. Ben de namaz kılıyorum ben.
Ha.
Adamlar cuma namazına gidiyor.
Sen neyle gidiyorsun?
Arkasında ben yürüme gidiyorum.
El arabasıyla. <laughs> Taban vay.
O da yok. Eller aynen. Ya yazık yazık bu ülkeye. Vallahi yazık ettiler bu ülkeye.
Ama şimdi sen oy verdin değil mi AK Parti'ye?
Vallahi.
Pişman mısın? Yani daha doğrusu şöyle söyleyeyim, pişmansın da vicdanen kendini sorumlu hissediyor musun?
Pişman pişman ama. Ya kardeşim ben sana ne diyorum bak.
Duydun mu?
Ben diyorum 8850 gün prim ödemişim. Emekli olmuşum. En düşük maaş alıyorum ben. Ben neden en düşük maaş alıyorum ki? Neden?
Vicdanen kendini sorumlu hissediyor musun? Oy verdiğin için.
Tabii hissediyorum tabii. Bu gençler bize hakkını helal etmesin. Vallahi etmesin bak.
Gençler, ediyor musunuz hakkınızı?
Hayır.
He?
Hayır.
Etmese haklılar diyorsun.
Ben de benden yaşı büyük olanlara hakkımı helal etmiyorum. Ciddi söylüyorum bak.
Torunlarınıza nasıl bir gelecek bırakacaksınız?
Evet. Bak benim çocuk askerden daha yeni geldi. Başladı işe. Ben çocuğuma muhtaçım, muhtaç. Bu ülkede. He. Neyse hadi görüşürüz.
Sorayım mı abicim size? Sana sorayım mı abicim?
<clears throat> Abi ben 20 senedir yani sorunu anlıyorum.
Daha sorumu duymadın ama. Gerek yok diyorsun, anladım diyorsun.
Ben senin sorununu anladım abi, sıkıntı yok. Ben 20 senedir benim gençliğim gitti. Hani ben 35 yaşındayım. Benim 20 senedir yani 20 hatta 21 senedir gençliğim yok yani. Yok yok, kayboldu.
Nereye gitti? Kim aldı senin gençliğini, kim?
AK Parti aldık ki hangi parti?
Bir dakika, şimdi bak gençsin, kaç yaşındasın?
35 abi.
35 yaşındasın, söyledin az önce de. Şimdi bunca yıldır vergiler toplanıyor.
Abi yok abi, nereye gidecek?
Nereye gitti bu vergiler? Erdoğan işte seyyanen zam yapamayız diyor.
Kasa boş, kasa boş abi, yok yok.
Nereye gitti işte bu paralar, nereye?
Abi nereye gitti ben çok iyi biliyorum da hani tek yüzüğü vardı. Yani iktidara gelirken tek yüzüğüyle gelmişti.
Şimdi
Şimdi gemiciklerle dolaşıyorlar.
sorayım mı abicim sana? Nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ederim. Sizleri sormalı.
Gençler konuşmak istiyorsa gelin böyle. Kameranın arkasında durmayın. Kameranın önüne gelin. Şimdi Yıllardır vergi toplanıyor bu ülkede.
Evet.
Biliyorsun. Bu vergiler, kamerayı kapatma bak.
Evet.
Kameranın burasına geç, önüne geç kameranın. Kameranın önüne geç. Nereye gitti bu vergiler abiciğim? Mehmet Şimşek dedi ki iş adamlarına, benden para istemeyin, para yok dedi, bitti.
Vergiler. İyi röportaj yapıyoruz.
Gel gel sen de gel ya. Nereye gitti? Nereye gitti bu paralar?
Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim şimdi.
Ha. Söyle.
Mesela Renault, Tofaş, Tok, Cenk, Coşkunöz, Bosch.
Evet. Evet.
Bunların zaten vergileri hep İstanbul'a akıyor. Ben bunu zaten devamlı mesela belediye başkanına söyledim, milletvekillerine söyledim.
İstanbul'a gidiyor. Ama bu belediye başkanları ile ilgili bir şey değil.
Yok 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 ama şimdi, yok Ankara karar şey yapıyor verecektim milletvekillerine dedim.
Ankara karar verecek buna.
Ya %5'i buraya kalıyor dedim. Çöpünü pisliğini biz çekiyoruz dedim. Trafiğini biz çekiyoruz dedim. Bizim vergilerimiz şeye dedim gidiyor, İstanbul'a gidiyor.
Ama galiba onu değiştirdiler ya. Bir ara o gündemdeydi.
Yok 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 değişmedi.
Değişmedi mi? Neyse.
Heh.
Şimdi tekrar soruyorum. Bu toplanan vergiler nereye gitti?
Evet.
Mehmet Şimşek diyor ki para yok. Sayın Erdoğan diyor ki emeklilere seyyanen zam yapamayız. Eğer yaparsak memurlara maaş veremeyiz diyor.
Beşli,
Bu da itiraftır aslında. Para kalmadı diyor.
evet.
Bitti. Ben de soruyorum bu paralar nereye gitti abiciğim?
Beşli çeteye gidiyor. Nereye gidecek?
Beşte nereye gitti abicim bu paralar?
Onu Hazine Bakanı'na sormak lazım kime verdiklerini.
Ama bir dakika, hazine bak şey dedi ki.
Hazine Bakanı korumasına giden para, Cumhurbaşkanı koruyan korumalar, oranın parası, sarayın parası. Biz emekliler.
Araçları unuttun abi, araçları unuttun. 7 tane her bakanın ayrı uçağı var.
Helikopterleri unuttun. Araç, uçak, Helikopterleri unuttum bak, helikopterler.
Her bakanın ayrı uçağı var.
Güzel sarayı var,
Helikopterler.
He.
uçan sarayı var. Her şeyi var. Ama biz emeklilere gelince 5 kuruş yok.
6 tane helikopter var.
Bundan sonra oy moy da yok.
Ben oy vermedim.
Ne belediye ne de şey.
Verdin mi daha önce, verdin mi?
Oy vermedim. Bir şey ben şu konuda da bir şey
Hayır vermedim, vermem de. Akıllıyım. Gene vermem.
Ne?
Eller kırılır ona verirsek.
Niye? Verenler elleri mi kırılıyor?
Hayır.
He?
Hayır hayır onlara bir şey demiyoruz.
Şimdi abicim dedi ki Hazine Bakanı'na sor ama Hazine Bakanı da yani şey Mehmet Şimşek değil mi?
Herkese saygı duyarız. Evet. Evet.
Hazineden sorumlu. Şimdi dedi ki iş adamlarına, sanayicilere benden para istemeyin, para yok dedi.
Kendine göre bir adam buldu, hemen konuşuyor.
Bak gel buraya, gel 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 gel.
Kendine göre birini buldun.
Gel sen de konuş be kardeşim bak.
Evet.
Dün de girdin röportaja.
Ya bu dünyada 20 yıldır rahatlığı bu adamda yaşadık.
Abi ne 20 yılı ya? Benim gençliğim gitmiş. 20 yıldan bahsediyorsun sen.
Senin gençliğin nereye gitti?
Ne rahat abi? 35 yaşındayım ben ya.
Bana ne 35 lira?
Gençlik mi kaldı?
Ne yapayım? Git çalış.
Ne alakası, çalışıyorum ben.
Git işi yap. Ben bak çalışıyorum.
Ben 35 yaşından sonra okula başladım be.
Yani ne? Hazır para mı verecekler?
Sakin ol, sakin ol.
Ya.
Sakin ol, benim canım sıkma. Benim canım sıkma.
Tamam da sen de sakin ol. Bir şey demiyor ki.
Abi bak canı sıkılırsa ne olurmuş çok merak ettim.
Hakaret etmiyor.
Çok merak ettim.
Hakaret etmedi. Bak bana bak.
Zekalı.
Hakaret etmedi çocuk sana.
Sana ulan ben Recep Tayyip Erdoğan'ı tutuyorum.
Ne olur canın sıkılır.
Tamam tut.
20 yıldır bedavayız.
Tut. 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 Bir dakika.
Bedava yiyoruz.
Şş, bana bak.
Okul mu?
Tamam al al al.
Eğitim bedava diyorsun.
Şunu alsana. Al buradan.
Bak benim canım
Bak bak.
Sigara içerek.
Ama bak sana hakaret etmedi. Sen sinirleniyorsun ya.
Sigara
Bak duyuyor musun? Sana hakaret etmedi. Niye sinirleniyorsun?
Tamam, sigara neye önüme geliyor?
Neye bastıra?
Ya iyi de sen de.
Böyle neye geliyor?
İyi de kötü bir şey demiyor ki.
Oradan da konuş. Ben de işte niye geliyor?
Sen de geldin ama. Sen de geldin.
O gelirse ben de gelirim.
Tamam. Şş, bana bak.
Ulan bak sen.
Tamam bak. O yak ama sinirleniyor çocuk, haklı, işsiz, iş alamıyor ya.
Gençliğine bak. Hele tipine kılığına.
Türk gençliğini bitirdiniz.
Al al al. Git abicim, git uzaklaş, uzaklaş.
Bir dakika bir ağzını gözünü kırayım.
Tamam tamam. Sakin ol, sakin ol güzelim, sakin ol.
İyice gençlik kalmasın.
Sakin ol güzelim, sakin ol.
Terbiyesiz.
Tamam, beni dinle.
Gidip çalışmamış ağzında sigara. Git çalış.
Beni dinle, beni dinle. Tamam Tamam dinle.
Ulan ben gelmişim burada çalışıyorum.
Sakin ol. Nefes al, nefes al.
Dinliyoruz. Sen de dinleyeceksin, ben de dinleyeceğim.
Tamam, tamam. Bak ben şimdi soru soruyorum. Vatandaş.
Konuşmasını bilmiyor. İki kez.
Ya tamam tamam haklısın, tamam. Tamam kardeşim, git git.
Efendim.
Tamam tamam dinleme. Şunu alın buradan biriniz. Biriniz alın arkadaşlar. Alın bunu biriniz. Alın. Alın. Beni dinle. Şimdi bak ben herkese söz hakkı tanıyorum.
Evet.
Beni itham etme. Dedin ki kendine gel. Bak sen de konuşuyorsun be güzel kardeşim.
Evet. Efendim.
Doğru mu, konuşuyor musun?
20 yıldır, bu 3 yıldır sadece cepler hafif.
Tamam.
Bak yine de herkes alıyor. Alım gücü yine, bak alım gücü herkesin.
Cepler hafif mi?
Ya herkes her şeyi alıyor ya. Allah'tan korkun. Yani 10 yıl herkes her şeyi alıyor.
Tamam dinle.
17 yıldır bedava yaşadık zaten.
Beni dinler misin?
Şimdi bütün SİHA'lar, İHA'lar her şey yapıyor dünya.
Tamam hadi konuş.
Her yerde şu an savaşıyoruz. Şu an tabii tabii her yerde.
Her yerde. Biz her yerde savaşıyoruz.
Kuzey Irak'ta tabii. Sen haberin yok ama her yerde savaşıyoruz. Gazze'de her yere.
Gazze'de de savaşıyoruz değil mi?
Evet. Filistin. Bırak bak.
Ha, bizim askerimiz var orada Gazze'de.
Efendim. Var. Yok, sınır ötesinde askerlerimiz yok mu?
Tam Gazze'de diyor ama Gazze'de askerimiz mi var bizim?
Gazze'de yok. Sınır ötesinde.
Ha Gazze'de var diyorlar.
Efendim sınır ötesinde askerimiz var.
Tamam. Şimdi sana şunu soracağım. Anladım güzel kardeşim. Şimdi tamam bir sorabilir miyim?
Evet. Ülke.
Müsaade eder misin?
Evet sor.
Şimdi Maliye Bakanı dedi ki Mehmet Şimşek iş adamlarına benden para istemeyin, kredi istemeyin, para bitti dedi.
Evet.
Yok dedi.
Evet.
Ya Maliye Bakanı söylüyor bunu.
Evet.
Sayın Erdoğan da geçtiğimiz hafta ne demişti bu seyyanen zam yapılsın emeklere? Dedi ki eğer emeklere seyyanen zam yaparsak para yok dedi.
Evet.
Yani memurlara maaş veremeyiz dedi. Ben de soruyorum arkadaş, bunca yıldır bu vergiler toplandı. Nereye gitti?
Memurlar maaşını almadığı zaman konuşalım.
Ya Erdoğan söyledi, ben söylemiyorum.
Tamam ben de diyorum ki memurlar maaşı almadığı zaman konuşalım.
Para veremeyiz diyor Erdoğan. Ya ben Erdoğan'ınkini söylüyorum, ben uydurmuyorum.
Evet abi konuşsun bak.
Gel gel abi.
Memurlar ne zaman maaşı almadı mı o zaman konuş.
Para yok mu para? Ben bir dakika sen onu baş. Ben Demokrat Parti Komisyon Başkanı Orhan Mutluyum.
Gel, gel
Evet.
Para yok mu?
şöyle.
Para yok mu?
Para mı?
Var diyor, var var.
Var mı yok mu para?
Herkeste var, herkeste
Bir dakika ha.
Herkese var.
var.
Dinle bir dakika, bir dakika.
Herkeste var.
Geçen sene Cumhurbaşkanı'nın maaşı 100 bin liraydı.
Duyuyor musun?
Şimdi 286 milyar.
Dinle dinle.
İyi dinle.
Evet.
Milletvekilleri maaşları kaç para? 124 700. İşçi emeklisi zam.
Ya hep ama bunlara gerek yok.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bak ben bir dakika. Hayır, pahalı konuşuyor.
Adam Cumhurbaşkanı almayacak, ben mi alacağım?
Ha öyle mi? Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Ya alsın da vatandaş da
Bir dakika, bir dakika,
Allah Allah.
alsın.
bir dakika, bir dakika.
Duyuyor musun?
Belediye başkanı alıyor.
Ya lafı değişti.
Vatandaş da alsın.
Vatandaş da gitsin çalışsın alsın.
Lafı değişti. Ne?
Ben çalışıyorum.
Dinle.
Bak cep dolu para.
Çalışıyor mu?
Evet.
Hurma gel buraya, bende para var.
Geldi, geliyorum.
Hurmayı kaça veriyor emekliye?
Şuraya
Hurmayı kaça verelim emekliye? 500 milyon.
Gel gel gel, boş ver, boş ver.
Tereyağı 500 olmuş 600 olmuş.
Güzel güzel abicim.
Ayıp be.
Güzel abicim, sen bir yerel siyasetçisin.
Doğru değil mi arkadaşlar?
Dur dur. Yerel siyasetçisin sen, tamam mı? Şöyle kamerayı kapatma, kamerayı.
Evet söyle. Ya tamam görsün.
Yerel siyasetçisin sen, siyaset yapıyorsun. Ben de soruyorum, bunca yıldır toplanan bu vergiler nereye gitti abicim?
Vergileri yiyorlar. Vergileri yiyorlar meydanda.
Nereye yiyor? Kim yiyor?
Mesela damatı 128 milyon dolar nereye gitti?
Yemedi canım, yemedi.
Nasıl yemedi?
Yanlış yanlış.
Amerika onların, Amerika.
Amerika mı onların?
Tabi onların tabi ya. Tabi onların. Mesela Binali Yıldırım. Dünyanın en büyük balıkçı şirketi Malta. Kime çalışıyor? Binali Yıldırım 30 seneden beri. Şimdi ezanlar okunuyor. Şimdi burada Ali Nur Aktaş'ın müziği çalıyor. Osmanlı. Kimin parası çalışıyor arkadaşlar? Kimden çalıyor? Söyleyin size.
Ama aynı şekilde CHP de çalıyor orada, CHP de.
Emeklinin parasından. Hepsi çalıyor. Hepsi çalıyor.
Sizinkiler de Demokrat Parti'de.
Hepsi. O da aynı. O da aynı.
O zaman niye o partide duruyorsun?
O da aynı. O da aynı. Ha, o da aynı.
Ya CHP iktidara mı gelmiş ki CHP al girmiş?
Hayır, ben CHP iktidara geldi demiyorum ama onlar da propaganda yapıyor diyorum.
E sen diyorsun ya.
Şimdi yapacağımız bir şey
Ya yapar ya, niye yapmasın ya?
Ama kimin parasıyla?
arkadaşlar.
Ya Allah'ım ya sabır ya.
Ya işte emeklinin parasında. Bak ne diyor? Bak onu söylüyorum.
Git Avrupa'ya git, Tayyip Erdoğan'ın bütün binalarda fotoğrafları asılı.
Açık oturumda bir dakika.
Avrupa'da.
Avrupa ülkelerinde.
Açık oturumda ne dedi? Emekliler dedi hem çalışıyor hem utanmadan benden zam istiyorlar dedi. 10 bin lira ev kiraları 15-20 lira. Ezanlar okunuyor 30 bin lira.
Şu
Bir. Onu da söyleyeceğim. Onu da söyleyeceğim.
posterlerini bir üst üste koy, böyle bir bina yapar.
Bir demet marulu 50 kuruş 1 lira, 25-30 lira.
Böyle bir binayı yapar.
Sen söyle gülüm.
Tek tek konuşalım, tek tek konuşalım.
Sen konuş.
Böyle bir bina yapar. Bu israf bu nereden geliyor?
Tamam, biz de onu soruyoruz, israfı soruyoruz abicim.
Ya niye? Niye bu israf işte
İsraf haram değil mi?
hepimizin haram tabii ya. Haram tabii, ne demek?
O zaman oy verirken düşüneceksin.
Ya ben, verenin gözü kör olsun.
Geliri nereden geliyor diye onu soruyor abi.
Bu vergiler nereye gitti?
Verenin gözü kör olsun.
Yıllardır bak, 21 yıldır, 22 yıldır.
Ya Amerika'ya gidiyor, Amerika. Şu
Bunları bilmiyorsunuz siz.
Kızılay Ensar Vakfı'nın üzerine Ensar Vakfı'na gidiyor Amerika'ya. Ya.
Gel abicim gel, konuşacağım sana, sorayım. Sorayım. Sorayım abicim sana.
Bana sorma abi.
Vergiler nereye gidiyor diye soruyorum ya. Vergiler nereye gidiyor vergiler? Vergiler. Vergiler nereye gidiyor?
Hangi vergiler?
Çünkü Mehmet Şimşek dedi ki iş adamlarına para yok dedi, benden para istemeyin. Erdoğan da dedi ki emeklilere zam yapamayız. Yaparsak memurlara maaş ödeyemeyiz dedi. Nereye gitti bu vergiler?
Memurlar çok çalışıyorlar. 10'da işbaşı, akşam 4'te 5'te paydos.
Hayır, son 5 yılda Cumhurbaşkanı'nın izlemiş olduğu bir saniye, bir saniye, bir dakika, bir dakika, bir saniye.
Maaşları 34 milyar. Ben 36 sene devlette çalışmışım. Söyle.
Son 5 yılda Cumhurbaşkanı'nın izlediği ekonomik politikası yanlıştı. Yanlış olduğu için de har vurup harman savurdular. Bu yüzden de bütçede de para kalmadı. Merkez Bankası'nda da rezerv kalmadı. O yüzden de Mehmet Şimşek benden para istemeyin diyor. Adam orada haklı.
Erdoğan da dedi ama.
Ama Sayın Cumhurbaşkanı haklı değil.
Emeklere zamla ilgili
Mehmet Şimşek'e hırsız yaptı.
Çünkü bir saniye kardeşim.
kovmuştu daha önce Mehmet Şimşek, biliyor musun?
He?
Daha önce kovmuştu Mehmet Şimşek.
Nasıl? Evet, kovmuştu.
Hırsız yaptı ya.
Mehmet Şimşek geldi. Çünkü Mehmet Şimşek hesap kitap bilen bir ekonomist.
Olur mu canım?
O
Sayın Erdoğan dedi ki ben de ekonominin kitabını yazdım dedi evvelallah.
ya o yok. Sayın Cumhurbaşkanımız ekonomi bilmiyor. Hiç kusura bakmasın.
Bilmiyor mu? Aa, koskoca dünya lideri abicim, yapma.
Siyaseti biliyor ama hayır. Siyaseti biliyor ama ekonomiyi bilmiyor. Yok.
Dünya lideri abi.
Ekonomi hayır.
Ben ekonomistim. Kitabını yazdım dedi.
Ekonomi hayır.
Ben ekonomistim dedi.
Ekonomi Sayın Cumhurbaşkanı'nın işi değil.
Sen ondan iyi mi bileceksin?
Ekonomi Türkiye Cumhuriyeti'nin başına geçmiş iyi ekonomi bilenler. Rahmetli Özal, rahmetli Demirel. Bu adamlar ekonomiyi iyi bilir. Diğerleri pek öyle ekonomiyi bilmez.
Ekonomiyi boş verin de şurada bak ben bir
Peki Özal döneminde ekonomi iyi miydi?
Nasıl?
şey soracağım. Dur.
Özal döneminde ekonomi iyi miydi?
Hayır bakın, ekonomi iyiydi mi, iyi miydi değil.
Özal da biliyor dedin de o yüzden sordum.
Hayır, o hatalı politikalar da uyguluyor.
Abicim ekonomiyi bırakalım. Bak hanımlarımız evde yaprak sarma yapıyor.
Ama sonuçta şöyle bir şey var.
Kilosu 400 lira, yiyeceğiniz mi?
Ne?
Yani o işin de uzmanı değil.
400 lira.
Evet.
Yiyemiyoruz ki.
Yaprak sarma evde hanımlarımız yaprak sarma yapıyor. Çok güzel yiyoruz. Orada gidin bakın 400 lira. Yiyen var mı 400 liraya?
Yiyemiyoruz, paramız yok.
Nereye yiyecek ya? Nerede?
150 lira, 130 lira tereyağı.
Nasıl para ya? Gözlüğün var.
Gözlüğüm var.
Gözlüğünü ye.
Aa, gözlüğe bak. Gözlük 20 milyon.
Telefonunu çıkar.
20 lira.
20 milyon.
20 lira yani.
Yaprak sarması 400 milyon.
400 lira. Bak milyon deme, milyon yok.
Tamam. 400 TL.
Milyon yapınca çok büyük para yapıyor.
Tam 400 TL lan.
Güzelim, peki bu toplanan vergileri soruyorum. Nereye gitti bu vergiler?
Biz de bilmiyoruz ki abi.
Vergiler yetmiyor. Yetmiyor.
Seçim için
Toplanan vergiler yetmiyor mu?
Yetmiyor.
Nereye gidiyor? Kime yetmiyor?
Yetmiyor. Çünkü bütçe o kadar, hem israf var bir taraftan, o kadar çok harcama var ki bütçede.
İsraf var diyorsun.
Bunlara yetmiyor.
Bak faize var diyor. Mesela neydi?
Ya zaten o harcama, hayır o ya şimdi biraz önce söyledim.
Kur korumalı mevduat diye bir şey çıkardılar biliyorsun.
Son 5 yılda izlenen yanlış ekonomik politikası ülkeyi bu hale getirdi. Ondan dolayı kur korumalı mevduata para vermek durumunda kaldı.
Şimdi genç, yaşın kaç?
Döviz eden insanlar.
25.
25 yaşındasın. Senin jenerasyonun nedense hepsi yurt dışına gitmek gibi bir planları var.
Yurt dışına gitmek için de para istiyorlar.
Evet o da var da senin de böyle bir planın var mı? Varsa nasıl gideceksin?
Param yok abi, nasıl gideceğim?
Gidemiyorum. Kaçak gidiyorlar.
Ben tam kaçak para istiyorlar zaten.
Ona da istiyorlar.
Ona da istiyorlar. Bedava götürmüyorlar. Biz gidelim.
Şimdi seçimler geliyor. Kararını verdin mi? Kime oy vereceksin?
Kimseye oy vermiyordum.
Abla sorayım sana.
Ben AKP'den yanayım.
Tamam ablacığım, olabilirsin. AKP'den olmak şey değil ki.
Evet.
Yani seni tebrik ediyorum.
Evet. Evet.
Saygı duyuyoruz.
Evet.
Fakat Sayın Erdoğan geçtiğimiz günlerde bu emeklere yapılacak seyyanen zamla ilgili demişti ki eğer dedi emeklere seyyanen zam yaparsak memurlara maaş ödeyemeyiz dedi.
Evet.
Ve hafta içerisinde de Mehmet Şimşek iş adamlarıyla toplandı. Benden para istemeyin, kredi istemeyin, para yok dedi, bitti. Ben de soruyorum, bunca yıldır toplanan bu vergiler nereye gitti ablacığım?
Onu bilemiyorum.
Ama bilmen lazım vatandaş olarak. Senin hesap sorman gerekiyor sandıkta.
Vallahi onu Tayyip sorsun, ben soramam.
Memnunsun sen.
Ben memnunum. Ben AKP'den yanayım.
Ha, memnunsun.
Evet.
Peki herkes senin gibi memnun mu?
Onu bilemem.
Ben de memnunum abi.
He?
Herkesin
Ben memnunum.
Tamam, arkadaş da memnun. Ne güzel.
Memnunum.
Sen memnun musun?
Yok, ben memnun değilim.
Gençler siz memnun musunuz? Sen memnun musun?
Memnunum.
Bak 1, 2, 3. Sen memnun musun abicim?
Hem de 10 numara.
10. 1, 2, 2, 3, 4 kişi memnun.
Ben de 10 numara.
Başka memnun olan var mı ya?
Ya sen bir defa, sen niye bir
Memnun musun abicim sen? Sen?
Ben memnun değilim abi.
defa soruyu yanlış soruyorsun?
Nasıl sorayım abicim?
Benim 100 milyar, 100 milyar kira gelirim var, ben memnun değilim abi.
Ben yarım saattir seni dinliyorum.
Tamam dinle.
Sen Cumhurbaşkanı bir,
Evet.
bir de ekonomi başkanı iki.
Kimi soracağım?
Onlar da şimşekten, hayır şimşekten başka bir şey konuşmuyorsun buradaki.
Onlar yönetiyor ülkeyi abicim onlar. Ama onlar yönetiyor be güzel abicim.
Sen tarafsız mısın, taraflı mısın?
Abi de bir CHP abi.
Bak CHP falan değil benim.
Sen taraflı mısın, tarafsız mısın?
Bak bir şey sorabilir miyim sana?
Sen taraflı mısın, tarafsız mısın?
Ben tarafsızım kardeşim, tamam mı?
Yok ya.
Tamam mı? Ben
Ulan bir tanesi dese senin elini ayağının altını öpeceğim. Ha burada sen tarafsız konuşuyorsan.
arkadaşlar ben taraflı mıyım ya? Eleştirmek suç mu? Bu arada eleştirmek suç mu?
Ya niye suçu sen? Bir de onu eleştir.
Tamam. Ya onlar yönetmiyor ülkeyi, Erdoğan yönetiyor ya.
Ya niye yönetmiyor hırsızlık? Sabaha kadar masada para sayıyorlar. Yönetmiyorlar mı?
Ya ayakkabı kutularından kimin parası çıktı?
Geç o ayağı ya.
Hadi bakalım ona cevap ver.
Ya bırakın bu işi verin.
Ben bu ülkede iki tane lider gördüm.
Yakamı sallama benim ha.
Bir Atatürk yaptı ananın ablalarımızla,
Bir Atatürk daha var. Görüyorsun değil mi? Bir Atatürk daha var.
Atatürk mü Erdoğan?
bacılarımızla
Erdoğan Atatürk mü?
Siz hebile bak.
Evet.
cephede mermi dolandırırken.
Siz
Atatürk'ün yeri dolmaz, kusura
Adam.
He,
bakma.
hebile yaptıkça
bak
Bir tane.
az önce bak.
işte bu Tayyip Erdoğan da sizin
Siz hebile yaptıkça
Dinle.
sırtınızda yedi yedi.
Sakin ol, sakin ol, sakin ol. Güzel abicim bir dakika.
siz hebile yaptıkça
Ekonomi amına koydu ekonomi.
aynen böyle sürünür.
Şş, sakin ol. Bak dinle beni, dinle.
Bir de konuşuyor ya.
Güzel abicim beni dinler misin?
Ya nerede bu ekonomi, nerede bu fabrikalar, bu gemiler, bu yatlar, bu katlar nerede ya?
Bak bir dünya var burada, bir dünya bak. Her taraf öyle.
Beni dinler misin abicim? Beni dinler misin?
Her taraf öyle.
Beni.
Ha, her taraf öyle.
Çalışana ekmek de var, su da var, ağaç da var.
Hakkını alabiliyor mu?
Allah vermiş, Allah vermiş.
Ha.
Allah vermiş değil mi?
Ya benim bu yaştan sonra anam sikildikten sonra git çalış.
Şimdi sana şöyle bir şey söyleyeyim. Dedin ki
Ya neyi çalışırsan bu zamana kadar neredeydin?
Allah Allah. Adam çalışmış zaman.
beni dinler misin?
Bana vurma, bana vurma.
Yok yok. Ya samimiyetten vuruyorum. Sana kötü bir şey yapmadım ki ya.
Yok, samimi.
Sırtını ovazladım.
Sen samimi değilsin onun için.
Değilim. Sen samimi misin?
Ben samimiyim.
Allah Allah.
Ha öyle.
Sen samimisin, ben değilim. Tamam.
Sen samimi konuşuyorsun çünkü taraflı konuşuyorsun burada.
Tamam. Sen tarafsız konuşuyorsun.
Sen taraflı konuşmasan ben sana hiç demem.
Tamam tamam. Tamam ben taraflı konuşuyorum arkadaşlar.
Eyvallah der giderim.
Ben yanlışı söylüyorum.
Ya sen, ben seni takip ediyorum.
Yanlış sizin işinize gelmiyor. Kusura bakma abi.
Takip ediyorum. Sen devamlı yanlış. Tek taraflı konuşuyorsun.
Evet, senin işine gelmiyor da o yüzden. Benim sorularım senin işine gelmiyor.
Gelmiyor.
Abi daha soru sormuyor ki.
Doğru mu abicim?
Sen CHP'de geliyorsun. AK Parti götürüyorsun.
Bak CHP'li değilim ben
Başka bir şey
CHP'lisin abi
kardeşim.
demiyorsun ki sen.
sen.
Nereden biliyorsun? Var mı kanıtın?
Abi de ki AK Parti demin sabahtan beri aşağı alın, aşağı alın.
Kanıtla. Ya kardeşim işçi partiliyim ben.
Ne alakası yok abi ya.
Ben işçi partiliyim.
Bu adam 20 senedir başta değil mi?
Yok bak abi ya.
20 senedir.
Ya sen bir dakika, bir dakika.
Ne kötülemesi ya?
Beni şurada rehin aldılar, rehin aldılar.
Soru soruyorum da işine gelmiyor güzelim.
Ya doğum evinde rehin aldılar. Kimi o zaman?
Beni de aldılar, ben de kaldım. Ben de kaldım hem de AK Parti döneminde senet imzaladım.
SSK'nın başında. Ya ne diye aldın?
Senet imzaladım. Şey vardı.
Ya ne diye senet imzaladın sen?
Neydi o? İç hastalıkları hastanesi vardı Mesken'de.
Ya yapma ya.
Senet imzaladım ben, senet.
Ya burada Allah rızası için birisi inanan var mı abi işe?
Senet imzaladım. Borç imzaladım.
Bu hastalıkta hangi Hangi devlet seni bu AKP'nin zamanında?
2009'da. 2009'da. 2009'da kim iktidardaydı?
Ya hastanede.
Ben de hastane söylüyorum.
Yok öyle bir şey yok.
Yok. Ben de görmedim.
Ne Türkan Akyol'du değil mi?
Neyin beyin var?
Türkan Akyol Hastanesi var değil mi?
Ya
Hep özele gönderiyor milleti.
nerede?
Hastane doktor yok ki abi.
Ya siz hastane mi gittiniz?
Vallahi randevu alamıyorsun.
Bak git ha şuraya.
Yemin ederim 2-3 ay alamıyorsun randevu.
Git.
Doğru konuşun be.
Bin beraber gidip geri çık.
Abi şimdi geldim bak, şimdi geldim bak.
Ya neyi
Ya boş
Adam 10 numara dişimi yaptı.
savunuyorsun sen?
verin.
2 ayda adam randevu alamıyor ya.
Şimdi yaptı, dişimi yaptırdım ya bedava.
Ne o bedava?
Sen kaç para alet çocuğa defter kalem parası aldın verdin?
Diş. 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 10 numara baktılar abi.
Ya şimdi bir kalem olmuş 10 bin lira.
Ya
Nasıl
10
boş ver sen.
alacaksın?
numara baktılar.
Valla ben de mide
30 senedir
Ya git.
için randevu alamıyorum.
Ya kalemi boş
bunu yapıyor bu adam.
Mideyle bekliyorum, doktor yok.
ver. Hani
Abi parti değişti. AK Parti olsa gidersin.
Siz.
Ha.
He, AK Partili olunca mı?
Ha öyle.
O peki doğru mu bu?
Doğru. Sen diyor ya, sabahtan beri CHP CHP diye yırtıyor ya burada.
Doğru mu, böyle olması doğru mu? Hayır canım, CHP'li falan değilim. Bak ben İşçi Partisi milletvekiliydim bir önceki dönem.
Diyorsun abi, yapma Allah aşkına.
Aday, aday, aday. Beni niye CHP'li suçluyorsun ya? Benim şu anda hiçbir partim yok.
O CHP'nin suçlayan yok burada.
O da İşçi Partisi'nden de istifa ettim. Yok arkadaş diyor da bana. CHP'li kanıtın var mı benim CHP'li olduğuma dair?
Bunlardan iyi,
Sabahtan beri.
Ama her eleştirini şey yapmayın.
bak.
Şu partili bu partili demeyin.
Bak onlardan iyi iş yapan yok memleket.
Ayıp ya. Ne?
CHP'lilerden var ya. Onlardan başka iş yapamaz bu memlekete.
Az önce bir şey dedim bu para sayma makineleriyle. Sayın Erdoğan kime demişti sıfırladın mı babacım oğluyla, kiminle konuşmuşlar?
Ya sen şimdi bırak şimdi bu işi.
He?
Gözünden gördüğümü söylüyorum ben.
Değil mi? Bırakıyoruz değil mi?
İstanbul'da İmamoğlu
He.
Tamam, ben de diyorum ki ayakkabı kutularından çıkan paralar neydi?
makinaları nasıl saydırıyordu?
Neydi?
Kimi dedi?
Haberin olsun.
Sen bunu o FETÖ.
FETÖ, he, FETÖ'ye ne istediğinizde alamadınız diyen kimdi güzel abicim?
Ha. İşte o CHP'nin adresinden gider ha.
Duydun mu? FETÖ'ye ne istediğinizde.
Tayyip, Tayyip. Ne istedik de vermediniz diye Tayyip.
Kime dedi, kime?
FETÖ'ye.
Olimpiyat dediler, her türlü desteği verdi. Ne nankörlük bu ya. Ne istediğinizde alamadınız.
Duydun mu?
Ona inanmayan var mı? Ona inanmayan var mı?
Peki İstanbul'da ben onaylı mıyım ben sana bir şey abicim?
Ne önereceksin?
Okçular Derneği kimin?
Ne?
İstanbul'da Okçular Derneği kimin?
Ya, Okçular Derneği diyor.
Senden ben konuşmak istesem sen bak paran yok ya, sen çekmişsin şimdi gelmişsin.
Tayyip Erdoğan'ın oğlunun götürdüğü paraya bakar mısın? Bak götürdü. Karısının bir derneği var.
Çekmiş çekmiş.
Orada trilyonları götürdü. Adam bir yüzükler bir ayakkabıyla geldi.
Ben niyetliyim.
40 trilyonu var, 40 trilyonu.
Niyetliyim, hadi konuşma lan sana.
Adam İstanbul'u kaybedersek hayatımızı kaybederiz diyor. Sen kimsin?
Çekip çekip de gel burada konuşmayın.
Çekip çekip değil. Ne alaka var?
Tamam.
Ne alakası var? Hiç çekmemiş.
Ne alaka var?
Tamam abicim, teşekkür ederim. Bitiriyorum.
FETÖ'ye sen ne istediğinde vermedik diyen kim be?
Tamam.
Ya gidin ya.
Sizin gibiler olduktan
Ama buna cevap veremiyorsun. Buna cevap veremiyorsun.
sonra, bu vatan ayakta kalmaz.
Tamam, bitiriyorum röportajı arkadaşlar.
He.
Teşekkür ederim abicim. Röportajı bitiriyorum. Soru neydi? Bir kez daha tekrarlıyorum. Nerede o çocuk, beni suçlayan bir tane genç vardı. Arkadaşlar ben söylemiyorum. Mehmet Şimşek hafta içerisinde, geçtiğimiz hafta içerisinde iş adamlarıyla ilgili yaptığı toplantıda dedi ki benden para istemeyin, kredi istemeyin, para yok dedi. Duyuyor musun kardeşim? Para yok dedi. Ayrıyeten geçtiğimiz hafta Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan seyyanen emeklilere zam yapılsın diye yapılan öneriye eğer emeklilere zam yaparsak memurlara maaş veremeyiz dedi. Ben de şunu sordum, arkadaşların zoruna gitti. Daha doğrusu beni yanlı taraflı olarak ilan ettiler. Taraflı olmakla suçlular. Ben halktan yanayım arkadaşlar. Yanlış ne varsa, ülkeyi kim yönetiyorsa onu suçluyoruz. Yarın Erdoğan gider. Yarın Erdoğan gider, başkası gelir.
Buraya gel, burada konuş, burada konuş, burada. O zaman konuşma. Bugün Erdoğan gider, yarın başkası gelir. Yanlış yaparsa onu da eleştireceğiz. Zaten seçmen olarak, halk olarak hepimizin görevi oy verdiğimiz siyasetçiyi eleştirmek. Çünkü bu yüzden oy veriyoruz. Bizi doğru yönetsinler, düzgün yönetsinler diye oy veriyoruz. Eğer yönetmiyorsalar, yanlış yapıyorsalar bunun hesabını sormak yine bizim halkın görevidir. Sandıkta ama. Hakaret etmeden, saygısızlık etmeden.
Yok, hakaret yok, hakaret yok.
Nereye gitti? Nereye gitti bu vergiler diye soruyorum. Başka bir şey sormuyorum.
Deprem paraları nereye gitti?
20-22 yıldır ülkeyi yönetiyor.
Onu da sorayım bir bakayım.
Dünyanın parası toplandı. Nereye gitti bu vergiler? Başka sorum yok. Bundan sonraki videolarda ve canlı yayınlarda görüşmek üzere.
Deprem vergileri nereye gitti? Deprem vergileri.
Hoşça kalın.